Merhaba, Pasifik Eurasia Lojistik Dış Ticaret A Ş sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Peki detaylar neler? Kayıtlı sermaye tavanı yedi yüz elli milyon lira, mevcut sermaye altı yüz yetmiş iki milyon, ulaşılacak sermaye dokuz yüz yetmiş dört milyon dört yüz bin. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde kırk beş. İç kaynakların detayı ise öz sermaye enflasyon düzeltme farkları yüz elli iki milyon üç yüz on sekiz bin altı yüz kırk iki virgül yetmiş bir, emisyon primi ise yüz elli milyon seksen bir bin üç yüz elli yedi virgül yirmi dokuz şeklinde. Peki endekse göre grafiğine baktığımızda ne durumda? Endekse göre karşılaştıracak olursak endeksten bağımsız bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Peki Pasifik Eurasia Lojistik'in son açıklanan bilançosu daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo çıkıyor? iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda net satışlar çeyreklik olarak altı yüz yirmi iki milyon lira geldi. Bir önceki çeyrekte ise altı yüz seksen iki milyon. Ancak zirve iki bin yirmi ikinin yıl sonunda altı yüz seksen sekiz milyon lira ile görüldü. Net satışlar yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte bir milyar sekiz yüz doksan bir milyon lira ile zirvesini gördü. FAVÖK ise çeyreklik olarak altmış sekiz nokta otuz sekiz milyon geldi ve zirve iki bin yirmi ikinin son çeyrek bilançosunda yüz kırk milyon lira ile görülmüştü. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak ise iki yüz altmış nokta altmış iki milyon lira ile zirve yaptı. Net kar çeyreklik olarak ise elli iki nokta seksen üç milyon geldi. Ancak yüksek seviyesini iki bin yirmi üç son çeyrek bilançosunda üç yüz on bir milyon lira ile görmüştü. Net kar yıllıklandırılmış bazda ise iki yüz elli bir milyon lira geldi. Ancak iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek bilançosuna göre düşük kaldı. dört yüz altmış altı milyon liralık bir net kar bulunuyor iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde. Net işletme sermayesi ise artış eğiliminde, özellikle iki bin yirmi bir yıl sonundan itibaren baktığımızda net işletme sermayesi yirmi dokuz milyon liradan sekiz yüz doksan bir milyon liraya yükselmiş durumda. Öz kaynaklar ise aynı şekilde yirmi milyon liradan iki milyar elli üç milyon liraya yükselme başarısı göstermiş. Karlılık bakımından baktığımızda ise son çeyrek bilançosunda brüt kar marjı yüzde on yedi nokta sıfır üç. En yüksek seviye ise iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde yirmi sekiz nokta doksan. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış bazda ise yüzde on dokuz nokta kırk dört geldi son çeyrekte. FAVÖK marjına bakacak olursak çeyreklik olarak on nokta doksan dokuz, daha öncesinde yirmi ve üzerini görmüştü. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte yüzde on üç nokta yetmiş sekiz. Ancak iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde ve iki bin yirmi ikinin son çeyrek bilançosunda on yedi üzerindeydi. Net kar marjı ise çeyreklik bazda sekiz nokta kırk dokuz geldi.
Zirve ise iki bin yirmi üçün son çeyreğinde yüz seksen nokta doksan üçte görülmüştü. Net kar marjı yıllıklandırılmış olarak ise son çeyrekte yüzde on üç nokta yirmi sekiz ve iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğine kıyasladığımızda bir önceki yılın aynı dönemine göre de kıyasladığımızda düşüş olduğunu görebiliyoruz. Öz sermaye karlılığı ise yıllık olarak yüzde on beş nokta sıfır sekiz son çeyrekte gelen bilançoda. Peki çarpanlar olarak baktığımızda ne durumda? Stok tutma süresi son çeyrek bilançosunda beraber yedi nokta ona yükselmiş. Özellikle geçen yılın aynı dönemine kıyasladığımızda. Ancak uzun vadeli baktığımızda iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıl sonlarında yirmi ve üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Borç ödeme süresi ise iki nokta seksen yedi. Uzun vadeli dönemde düşmüş ancak bir önceki yılın aynı dönemine göre artış gerçekleşmiş. Alacak tahsil süresi ise iki yüz altı nokta on gün son çeyrek bilançosunda biraz yükselmiş. Daha önceki aynı döneme göre yüz otuz dokuzdan iki yüz altıya yükseliş görünüyor. Hisse başı kar ise son çeyrek bilançosunda sıfır nokta otuz yedi. Peki PASİFİK EURASİA LOJİSTİK Dış Ticaret A Ş ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? on dokuz Ekim iki bin yirmi dörde ait K A P özel durum açıklaması bulunuyor. Basın bülteni hakkında başlıklı. Şirketimizin yüzde yüz hissesine sahip olduğu PASİFİK EURASİA Demiryolu Tren İşletmeciliği A Ş'nin Türkiye-Avrupa yönündeki ilk trenin uğurlama töreni basın bültenini bu duyurumuz ile yatırımcılarımız ve kamuoyunun bilgilerine sunarız şeklinde. Bir diğer K A P bildirimi ise sekiz Kasım iki bin yirmi dörde ait yatırımcılarımızı bilgilendirme başlıklı bir özel durum açıklaması. Şirketimizin Çin-Türkiye taşıma koridorları üzerindeki faaliyetleriyle ilgili yaptığı çalışmalar, şirket kuruluşları ve yapılan anlaşmaları daha önce duyurmuştuk. Bu kapsamda yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört tarihindeki duyurumuzda ifade edilen şirketimiz bağlı ortaklığı Pasifik Global'in imzaladığı işbirliği çerçeve anlaşması sonuçlarını vermeye başlamıştır. Çin gibi çok büyük bir coğrafyada her eyalet kendi içerisinde faaliyet gösteren platformlar sayesinde kendi lojistik çözümlerini üretmektedir. Şirket olarak Çin'in farklı eyaletlerinden farklı platformlarla hali hazırda devam eden taşımalarımıza ilave olarak Çin'in güneybatısında yer alan ve Çin'in en büyük şehirlerinden biri olan Chongqing'de faaliyet gösteren Çin Devlet Kuruluşu Chongqing Logistics Group Co Limited Demiryolu şirketi Yuanhai Logistics Co Limited ile işbirliği yapılarak bu zamana kadar münferit bazı taşımalar gerçekleşmiştir. Bu kez yukarıda anılan platformla düzenli Çin-Türkiye ve tersi yönde blok tren seferlerinin başlatılması konusunda mutabık kalınmış olup yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde ilk blok tren Chongqing'den yola çıkmıştır. İlk etapta hafta bir blok tren olarak başlayacak seferler iki bin yirmi beş yılı itibariyle haftada iki, sonrasında ise haftada üç blok trene ulaşacaktır.
Bu taşımalar Chongqing'den başta Türkiye olmak üzere devamında Avrupa ve Orta Koridor güzergahındaki diğer ülkelere demiryolu taşımacılığının hacminin arttırılmasını sağlayacak, ülkemizin lojistik bir hub olma özel hedefine de olumlu katkı sağlayacaktır. Bu seferlerle birlikte Orta Koridor taşımalarımıza yeni bir platform, Çin'de yeni bir eyalet daha kazandırmış olduk. Başlatılan blok tren seferlerinin hayırlı olmasını diler. Bu ve benzeri iş hacmimizi arttıracak nitelikteki çalışmalarımızın hızla devam ettiğini bildiririz. Yatırımcılarımızın ve kamuoyunun bilgisine sunarız şeklinde. PASİFİK EURASIA Lojistik ile ilgili bir diğer K A P bildirimi ise yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihine ait yatırımcılarımızı bilgilendirme başlığı altında. Şirketimiz PASİFİK EURASIA Lojistik Dış Ticaret A Ş'nin yüzde yüz hissesine sahip olduğu PASİFİK EURASIA Demiryolu Tren İşletmeciliği A Ş'nin özel tren işletmeciliğine başladığını on Ekim iki bin yirmi dörtte duyurmuştuk. Türkiye'de uluslararası demiryolu taşımacılığı alanında faaliyet gösteren ilk demiryolu tren işletmecisi unvanına sahip olan PASİFİK EURASIA Demiryolu Tren İşletmeciliği on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Halkalı'dan Avrupa Budapeşte'ye ilk ihracat treni gerçekleştirmiş olup Halkalı Kapıkule arasında bugüne kadar karşılıklı seksen blok tren seferi gerçekleştirilmiştir. Uluslararası demiryolu taşımacılığında Avrupa taşımalarının büyük çoğunluğu İstanbul Avrupa yakasında Halkalı Lojistik Merkezi'nden Kapıkule'ye ve devamında Avrupa'ya yapılmaktadır. Bu nedenle ülkemizin en önemli sanayi ve ticaret merkezlerinden biri olan Körfez bölgesinden çıkan yükler önce karayoluyla İstanbul Avrupa yakasına taşınmakta ve sonrasında demiryoluyla Halkalı'dan Avrupa'ya devam etmektedir. Bu lojistik maliyetleri arttırmakla birlikte trafik ve çevreye olan etkisi açısından da olumsuz bir durum yaratmaktadır. PASİFİK EURASIA D T İ yukarıdaki hususları da göz önüne alarak Anadolu'dan özellikle Körfez bölgesinin ihracat ithalat yüklerini İzmit Köseköy Lojistik Merkezi'nden Marmara'yı kullanarak direkt Kapıkule'ye ve devamında Avrupa'ya ulaştırmak veya tersi yönde olmak üzere haftada iki düzenli blok tren seferi başlatmıştır. Bu kapsamda Çekya'dan çıkan otomobil yükü ilk blok tren Marmara'yı geçerek İzmit Köseköy Lojistik Merkezi'ne ulaşmıştır. Bu trenimiz PASİFİK EURASIA D T İ olarak Avrupa'dan direkt Asya'ya gerçekleştirdiğimiz ilk tren olma özelliğine sahiptir. iki bin yirmi beş yılında İzmit Köseköy Lojistik Merkezi'nden Avrupa'ya başta otomobil yükü olmak üzere ihracat ithalat trenlerinin artarak devam edeceğini, bu durumun hem şirketimizin ciro ve gelirlerine olumlu katkı sağlayacağını hem de Anadolu sanayici ve ihracatçılarının lojistik süreçlerini kısaltacağını ve karbon ayak izini de azaltarak çevreye olumlu katkı sağlayacağını öngörmekteyiz şeklinde. Bir diğer yakın dönemli K A P bildirimi ise on Nisan iki bin yirmi beşe ait yatırımcılarımızı bilgilendirme başlıklı. Şirketimizce sunulan uluslararası lojistik faaliyetleri ve terminal hizmetleri farklı lokasyonlarda oluşturduğumuz lojistik merkezlerde ve ofislerde yerleşik ekiplerimiz ve işbirliklerimiz sayesinde kesintisiz devam etmektedir. iki bin yirmi dört yılı son çeyrek itibariyle şirketimizin demiryolu taşımacılığı Terminal hizmetleri, depolama veya benzeri faaliyetlerinden özellikle Çin, Türkiye, Avrupa demiryolu konteyner taşımaları artmış, şirketimiz orta koridorda ana oyuncu rolünü daha da pekiştirmiştir. Şirketimizce sunulan konteynerlerin ara taşıması, elleçlenmesi, depolanması, yüklenmesi ve boşaltılması gibi terminal hizmetleri lojistiğin kritik bir bölümü olup İzmir bölgesine devam eden lojistik faaliyetlerimiz ve terminal hizmetlerimiz ise İzmir Biçerova Yük Terminali'nde yürütülmektedir. Bölgedeki en büyük lojistik iş hacimlerinden biri Manisa Organize Sanayi ile İzmir limanları arasında devam eden demiryolu ve karayolu taşımalarıdır. Söz konusu bölgedeki lojistik faaliyetlerimiz ve iş hacmimizi arttırmak amacıyla bir süredir devam eden görüşmelerimiz neticesinde Biçerova Yük Terminali ile Nemrut Körfezi İzmir limanları arasında yapılan ihracat ve ithalat taşımacılığında yıllık minimum otuz bin T E U olacağı öngörülen konteynerlerin elleçlenmesi ve ara nakliye hizmetleri verilmesi konusunda şirketimiz ile Manisa Organize Sanayi Lojistik Hizmetleri A Ş arasında lojistik hizmetler sözleşmesi imzalanmıştır. Söz konusu sözleşmenin şirketimiz cirosuna olumlu katkı sağlayacağı, bölgede karayolu, demiryolu ve denizyolu kombinasyonlu yapılan taşımalarda terminal hizmetlerinin yanı sıra taşımacılık hizmetlerinde de işbirliği fırsatları oluşacağı öngörülmektedir şeklinde bir K A P bildirimi bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.